Merhabalar, İTOKENT sitesindeki evimizin sanal turunu daha etkileşimli hale getirebilmek için bir hazine avı oyunu yaptım. Basit 5 sorudan oluşuyor. Telefonunuzu ve isminizi yazıp oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Oyuna giriş yaptıktan sonra 5 tane sorumuz var. Şimdi bakın, ilk sorumuz geliyor. <clears throat> İlk sorumuzda salondaki şöminenin üzerindeki biblolar ne diye soruyor. Çoktan seçmeli bir sorumuz var. Hemen bakın, sanal tura giriş yapıp şeye gidiyorum, salona gidiyorum ve salonun üzerindeki biblolara bakıyorum. İşaretlediniz ve geçtiniz. Böyle bir 4 sorumuz daha var bakacağınız. Dediğim gibi bu etkileşimi daha böyle etkileşimli hale getirip sanal turu farklı bir hale, bir oyunlaştırma mekaniği deniyoruz üzerinde. Oyunu oynayıp bana görüşlerinizi bildirirseniz süper olur. Bir de sonuçlarınızı da paylaşırsanız gene üzerinden konuşuyor oluruz. Tabii unutmadan şunu da eklemek lazım. Oyunu sadece bilgisayardan veya işte masaüstü bir cihazdan kullanabiliyorsunuz. Oynayabiliyorsunuz. Telefonlardan maalesef. Oynarsanız biraz zor oluyor. Görüşürüz. Bu arada hem Instagram'da, info'da, bio'da göreceksiniz. YouTube'dan ve LinkedIn'den bakanlar da zaten açıklamada tam oyunun linkini veriyor olacağım.